Herkese merhabalar arkadaşlar. Granny dörde hepiniz hoş geldiniz. Abi eskiden şimdi bakın. Bakın eskiden bu çakal. Bakın eskiden bu Granny çakalından kaçamıyorduk. Gel kaçmayı başardık aslında da. Evet abicim. Orijinal bir Granny oyunu değil bu arada. Bunu baştan söyleyeyim. Of, orijinal Granny olmamasına rağmen abi grafikleri ya aynı Granny. Ve orijinal bir Granny oyunu. Ananı satayım abi, gelme. Gelme. Ananı satayım. Abi. Eğil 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 eğil. Oh tamam, Granny geldi şimdi oraya. Abicim şu an eskiden abicim bak. Biz Granny'den kaçardık. Granny ikide ikiyi de bitirdik. Bir üçü bitiremedik. dört tane anladınız siz. Ananı avradını. Granny'e bakalım bir.
I see you.
Merhaba Granny. Gelme! Granny gelme! Oğlum. Şimdi hocam Granny beş de var. Tabi onu Play Store'dan indiriyorsunuz. Bu oyun abi A P K sitelerinden indiriliyor.
Do you want to play hide and seek?
Abi bu nasıl? Granny Allah'ını sever. Hani evet, grafikleri güzel yani, kötü bir oyun değil bu, ona baştan söyleyeyim. Ama yani hocam çok garip bir Granny oyununda. Bu abi şey neydi lan bunun adı? İnşallah abi de gelmez buraya. Ama Granny geldi. Abicim dur, Granny'yi bekleyebiliriz. Tamam. Abi. Oyun bu arada fan yapımı, baştan söyleyeyim arkadaşlar. Yani orijinal Granny oyununu zaten olmadığını baştan sürekli sürekli söylememe galiba gerek yoktur. Ama e, ben dediğim gibi zaten developer zaten şu, şu aralar Granny oyunlarına, Slendrina oyunlarına güncellemeler getiriyor. Twins'te de biliyorsunuz ki güncelleme gelmişti. Bu yüzden abicim oyun hakkında bir bilmediğimden böyle böyle değil ilerliyoruz. Ne lan?
Şerefsize bak. Buraya Ananı. Lan. Cam böyle şey ya. Benim bulunduğum yer farklı. Abi ev güzel bu arada. Dede. E abi silah nerede o zaman? Bu dedenin elinde silah yoksa abi. Aa, tornavida. Aa tamam tamam bulunduğum oldu. Tamam tamam. Oyun hakkında bir bok bilmeyince abi olan bu olur. İki. Hadi bakalım. Bu ne işime yarayacak? Bulamıyorum, ben direkt kaçıyorum hocam. Granny her an buralardan geçebilir. Herhalde kimse yoktur abi. Aa, gelme. Yine sen.
I see you.
Tamam dedim, sen gelmezsen iyi. Dede öldürürsün lan bu sefer bizi. Abi.
Do you want to play hide and seek?
Zaten abicim. Üçüncü gece, üçüncü gecedeyiz abi. Ama abi bak bir şey diyeceğim. Ben bu oyunu bilmediğim için böyleyim abi. Ya mesela Granny beşi çok gördük. Ama abi fanlar yani normalde iyi yapıyor aslında. Kötü yapmıyor. Tamam Granny. Dakika bir gol bir Granny. Biz nerelere geldik lan? What the fuck abi, biz nerelere geldik? Haydi bismillah be kardeşim. Ve, abi yapmayın abi. Ha çekiç aşağıda. Anam araba. Araba araba araba. İyiyim selamünaleyküm. Yine oyunu bitiremedik. Abi bizde bu nedir ya? Bu bizde adettendir ya. Ya biz ilk iki Granny oyununu bitirdik tamam, hani üç zordu da. Ya bu oyunu bilmediğim için böyle yapıyorum ha. Bilsem. Tamam hocam zaten abicim. Bir Granny öldüm, iki Grandpa öldüm, üç Lely öldüm. Slendrina'yı ölmedim ha. Abi selamun aleyküm.
Tamam. Peki. Çok isterseniz bu oyunun devamını da getirebiliriz. Peki hocam, selamun aleyküm. Gel gel. Ya abi nasıl yakaladı ya? I see you. Abi oyunu bitireceğimizi zannetmiyorum ya. Evet abi, Granny dört bitti galiba. Hocam şimdi herhangi bir şekilde Granny'yi ölebiliriz. Üf. Aa, tornavida. Abi bu da iş görür. Ay. Gerçek oyun gibi olmuş ha. Hoş geldin Granny. Gelme. Gelme. Abi ben buna daha ölmem. Gel Granny. Çok iyi. <gasps> Slender yine varmış. Abi bak bu oyunun game over'ını merak ettim ha. İsterseniz devamını da getirebilirim. Ne oluyor lan? Diğer yerde. Evet, ne bakıyorsunuz? Her neyse arkadaşlar, bence bugünkü videomuz bu kadar olsun. Zaten yarın Garten of Banban sekiz çıkacak. Bence bugünlük videomuz bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay. Selametle kalın. Sağlıkla kalın.